Merhaba arkadaşlar. Ben Nehir. Bugün sizlerle galiba renkler veya öl oyunu oynuyoruz. Adını pek bilmiyorum. Açıklamaya yazarım kanalın ismini. Yani şeyi. Arkadaşlar bugün fark ettiyseniz Öykü ve Rüzgar yok. Arkadaşlar çünkü yani şey... Ay yanlış yere gittim mi ya? Çünkü işte yani yapamadık. Bu arada bayağıdır video çekmiyoruz. Çünkü Öykü'yle biz tartışıyoruz bazen. Zaten em, sorunlarımız sorun vardı yani video çekimlerinde, onu yaptım. O yüzden kendi başıma video çektim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir de Öykü'yle buluştuğumuzda çok güzel bir video geleceğiz. Gelecek. Ee, haberiniz olsun. Oyunun adını söylemiyorum. Onu söyleyemiyorum maalesef. Hemen ona çevirdim. Şimdi koşun hemen. Arkadaşlar yolu bakın. Benden taktik öğrenin. Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya geliyoruz. Allah öldüm. Şimdi tekrar yapıyoruz. Arkadaşlar ben galiba özlediğiniz hokus pokus yapayım mı? Hok yapayım mı arkadaşlar hokus pokus mu? Hokus pokus. Pokus. Arkadaşlar bakın ışınlandım. Yuhuu! Şimdi hemen şunları alalım. Tamam, iyi iş diyor bana. Ben iyi, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Arkadaşlar o var. Ne yapacağım? Bugün şu an turuncuyum ve turuncuyu ben zar zor bulabiliyorum. Haberiniz olsun. Yani şimdi nereden gideceğim? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Ya arkadaşlar bu arada hepsinin olduğumuz yerden oluyor. Bu arada bir şey anlatacağım. Bu oyunda mesela ben neden bir tane kart görünüyor? Böyle Robux'tu değil mi? Bakın göstereceğim şimdi. Robux diyor. Ama ben yerin olunca benim iki tane kalbim oluyor yani. Şey canım oluyor bir tane yedik. Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Yani yani geliyor ama yani biz Robux vermiyoruz. Arkadaşlar. O yüzden anlamadım. Bu arada ben zar zor bulabiliyorum ya. Uf, Allah'ım burada geçit varmış gibi görünüyor. Ve geçit varmış gerçekten. Oha. Bunu sonradan geleceğiz. Bu arada ben bunu ilk defa görüyordum. Haberiniz olsun. O yüzden geçit gibi bir şey vardı. Gerçekten doğruymuş. Acaba bulana kadar ben galiba bir hokus pokus yapayım mı bilmiyorum ya. Yine sarıya geldik bu arada. Ben bir hokus pokus yapayım.
Bekle. Of ya, geliyor arkadaşlar. Bana şans dileyin. Hokus pokus. Arkadaşlar gerçekten zor zor buldum yeri. Yani siz yani o yüzden gerçekten gösteremedim. Yani özür dilerim. İsterseniz bir daha göstereceğim yani. Siz de bakın diye unuttum bunu. Şimdi bir saniye hemen bulmam gerekiyor. Ben bunu Öyküyle biz oynamıştık. Çekemedik ama bunu belki öyküler, öykülerle de çekerim. Haberiniz olsun yani. Şimdi hemen geçelim de bölümü. Ama her yerde canavar olması çok kötü bir duygu. Ben hiç sevmiyorum o duyguyu. Allah geliyor. Kaç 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 kaç. Ben oraya doğru geliyorum gibi görünüyor ve öyle. Allah'ım. Arkadaşlar gerçekten çok zor yani. Sarıyı bile. Buraya gidiyorum. Koş. Koş. Geri gideceğiz galiba. Çok bulmamız gerekiyor yolu. Arkadaşlar biz geri gidiyoruz gerçekten yani. Ben yolu bulamayınca geri gidiyorum. Allah'ım yine burada ya. Arkadaşlar koşun şöyle. Ben bir yere bakıyorum da. Şimdi arkadaşlar söyleyeyim de ben gideyim istiyorsanız hokus pokus yapayım. Şimdi arkadaşlar hızlandıracağım. Ee, arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi bakın. Ee, şeye gidin. Güvenli bölge, haberiniz olsun. Şimdi ben güvenli bölgeye bakacağım, tamam mı? Hokus. Arkadaşlar pokus. Şimdi arkadaşlar hokus pokus dedim işte yani. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz işte. Böyle güvenli bölgeye geliyorsunuz. Şimdi bekleyin. Burası değil, tamam. Şimdi burayı buluyorsunuz. Böyle, tamam mı? Şimdi bu o buralarda. Şimdi böyle dur birazcık. Allah burada gerçekten burada Allah. Ölüyorduk az daha ya. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Gerçekten bu çok emek yani. Yani <laughs> çok zor. Sizin için ölmemeye çalışıyorum. Çünkü ölürsem zevk kalmaz. Ya nasıl da canavar şekil veriyorum ya. Git işte. Şeklimi öyle atayım. Çabuk koş. Buradaydı mı? Buradaydı diye hatırlıyorum ve burada değil. Koş. Şuradaydı diye. Aha. Bulduk arkadaşlar. Öyküyle biz böyle gide gide bulduk. Zar zor. Arkadaşlar şimdi bunu bilmeyenler varsa ben bunu gösteriyorum. Böyle çıkıp. Biz bunu yani bilmiyorum. Yani <laughs> arkadaşlar biz kendimiz mi öğrendik? Doğru yolu bulup mu öğrendik? Videolara bakıp mı öğrendik? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bu arada em, YouTube'da izliyorum. Hayır be, yanlış anlamayın, şey için değil, böyle öğrenmek için değil. İzliyorum böyle, bakıyorum. Şey gösteriyor arkadaşlar. Böyle farklı. Bilgisayarlarda farklı galiba gösteriyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar ben burayı bir geçeyim. Ben göstereceğim size, tamam mı? Hemen buraya geçip geliyorum.
Arkadaşlar buraya kadar gelebildim şimdi. Arkadaşlar bak biz Öykü'yle düz yoldan bile yürüyemiyoruz. Arkadaşlar. Biz Öykü'yle buraya geldik. Düz yoldan yürüyemedik arkadaşlar ya. Bizimle dalga geçmeyin ama. Vallahi. Çabuk şöyle. Çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar ben oraya bir geçip geliyorum. Gerçekten yani. Video çekememezlikten mi oluyor bilmiyorum. Bakın ben bir geliyorum hemen. Huu, hadi bakalım. Arkadaşlar vallahi dedim ya. Tek de geçtim. Bu nasıl bir şans ya? Bak durdurmak da istemiyorum. Yani çok kötü bir şans. Bu anahtarı hiç bulamadım ben, biliyor musunuz? Sizin için yani yeşile... Aa, buradan mı çıkartıyor lan bu? Ben dedim ki. Bu arada ben yeşili bulamazsam. Bak şuradan gidelim. Benim için buraya gitti. Arkadaşlar. Gerçekten çok zor bir şey ya. Bir de yeşil tam benim yanımda ya. Ağzısını burnusunu kırmak istiyorum. Arkadaşlar şurada bir şey vardı. Ben onu unuttum tamamen. Koş. Şurada şey var bu arada, alırım. Buraya net bir şey yapacağız galiba. Bilmiyorum. Galiba yani, çünkü öyle bir şey var ya. Burayı boşuna mı yapmışlar? Neyse. Şimdi aldık. Koş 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 koş. Biz nereden gideceğiz? Ha, şuraya <gasps> geliyor ona. Nereden geliyor? Allah'ım şunun tipine bak ya. Gülen yüzlü ama işte samimi değil. Bu arada arkadaşlar gerçekten güzel bir video gelecek öykülerle ama ne zaman olduğu belli değil. Arkadaşlar gördünüz mü? Altından geçtim. Yanımdan sıyrıldım. O kadar garip ya. Bak şimdi buradan gideceğim, buralarda olacak. Arkadaşlar yeşil bulamıyorum bakın. Durdurmayacağım bu sefer. Durma. Aha <gasps> bulamıyorum dedim ve yeşil çıktı arkadaşlar. İlk defa. Aa, güzel bir şey. Ben bunun renginin nerede olduğunu biliyorum ama neredeydi? Sarıdaydı. Şimdi sarıyı bulacağız ama. Bunları da bulacağız. Sarı, sarı da bul. Sarıyı bulmamız lazım. Arkadaşlar karşım diyor ki tornavidada. Tornavidada değil, sarıda. Tornavidalı yer neresi biliyorsunuz?
Ben daha şöyle bir şey.
Tornavidalı yerde değil.
Tornavidalı yerde.
Tornavidalı yerde şey yok ki bu arada. Arkadaşlar bakın şimdi sarılı yeri bulmam lazım.
Turuncuyu al, alın, aldığım yerde.
Hani var açık kapı bulmaya çalışıyorum da bulamıyorum. Ana Öykü müydü o? Arkadaşlar bu arada Öykü'yle biz konuşamadığımız için şeyiz. Ha şimdi buradan sarı da diye hatırlıyorum. Şimdi bir dur, burada değil ya, buradan. Arkadaşlar ben bir sarıyı bulup geliyorum. Herkes bir sarıyı bulsun, tamam mı? Arkadaşlar pardon, sarı, sarı değilmiş bu, tornavidalı yermiş. Arkadaşlar ben tornavidalı yer dediği kırmızının içi zannettim. Hani var ya orada da. Ama mantıklıyım, düşüncem haklı yani, değil mi? Bana hak veriyorsunuz. Arkadaşlar ben bir tornavidalı yeri bulup geliyorum. Buldum arkadaşlar, öleceğim. Gitmiyor. Ay bir an ölüyordum arkadaşlar. Yemin ederim ölüyordum. Şimdi buraya geldik. Bunu yine bitireceğiz yani. Bitirmemiş miydik? Arka kapıdan girsek. Bacadan girmemiz lazım. Arkadaşlar ben burayı çektiğimde size geçilmiyor ya. Çok sinirim bozuluyor. Bekle, konuşmadan yapacağım. Arkadaşlar sizle <laughs> ya siz bana enerji gönderin birazcık. Enerji. Hadi bakalım. Çıldıracağım arkadaşlar, ben bir hokus pokus yapacağım. Hokus. Arkadaşlar yemin ederim tekte geçtim. Hokus pokus. Geldim ya Rabbim. Tekte geçtim bu arada. Çok sinirliyim. O yüzden yani hokus pokus istiyorum. Şimdi bu neredeydi? Bizim daha demin açtığımız renk neydi? Yeşildeydi değil mi? Allah'ım ben de diyorum niye buradan gidemiyorum ha. Akılsın ya ben. Ama ben şimdi yeşili nereden bulacağım? O nasıl? O gel gelmeyeceği tutam. Arkadaşlar şimdi ben yeşili bulmayacağım galiba. Eğer yeşil değilse size bildirim yapacağım. Şimdi güvenli bölge. Of, güvenli bölgeye gitmeyeceğim. Arkadaşlar ben bir yeşili bulup geliyorum. Hemen durdurayım. Arkadaşlar maalesef öldüm. Ya arkadaşlar ama renksiz o yeşile gitmek nerede? Ben nasıl yani yapayım? O zaman yakın yapsaydınız. Benim mi suçum ya? Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.